Hoş geldiniz. Bu videoda RaporBox platformunda rapor oluşturmanın ilk adımlarını göstereceğiz. Hangi şablonu seçeceğinizi, TAKBİS belgesini nasıl yükleyeceğinizi ve çevre bilgilerini nasıl kaydedeceğinizi adım adım anlatacağız. Rapor oluşturmanın ilk adımı uygun bir şablon seçmek. Şablonlar bölümünden sizin için hazırladığımız rapor taslaklarından birini seçebilirsiniz. Bu taslağı kopyalayıp adını değiştirebilir ve ihtiyaçlarınıza göre düzenleyebilirsiniz. Şablon düzenlemeyi detaylı bir şekilde bir sonraki videoda anlatacağız. Şimdi sağ üst köşedeki yeni rapor ekle butonuna tıklıyoruz ve hazırladığınız şablonu seçiyoruz. Şimdi taşınmaza ait TAKBİS belgesini platforma yüklüyoruz. Bu belge, tapu ve adres bilgilerini sisteme otomatik olarak aktarır. TAKBİS belgesi yüklendikten sonra sistem taşınmazın adres bilgilerini tanıyacaktır. Eğer daha önce bu mahallede rapor oluşturmadıysanız çevre bilgilerini kaydetmeniz gerekebilir. Çevre bilgileri ekranında mahalleye ilişkin detayları kaydediyoruz. İl, ilçe ve mahalle bilgileri otomatik olarak doldurulacak. Altyapı projeleri, ulaşım seçenekleri ve bölgenin gelişim durumu gibi ek bilgileri de buradan girebilirsiniz. Bu bilgiler raporlarınızı daha kapsamlı hale getirir. Ayrıca çevre bilgilerini kaydettikten sonra dilediğiniz zaman düzenleyebilirsiniz. RaporBox'ın otomatik veri çekme özellikleri sayesinde adres kodu ve ilan bilgilerini kolayca raporunuza ekleyebilirsiniz. Adres kodunu almak için ilgili butona tıklayıp verileri kopyalayıp sisteme yapıştırabilirsiniz. Aynı şekilde sahibinden nokta com üzerindeki ilanlardan emsalleri seçip eklemek de oldukça basittir. İlk olarak adres kodu butonuna tıklıyoruz. Bu buton sizi adres sorgulama sayfasına yönlendirir. Gayrimenkule ait adres kodunu buradan bulabilirsiniz. Sayfanın tamamını seçip kopyalayıp adres kısmına yapıştırıyoruz. Bu işlem adres ve adres kodunun sistem tarafından tanınmasını sağlar. Sonrasında adres tarifini gözden geçirip düzenliyoruz. Parsel sorgu butonuna tıklayarak harita üzerinden taşınmazın konumuna doğrudan erişim sağlıyoruz. Buradan aldığımız koordinat bilgilerini kopyalayıp ilgili alana yapıştırıyoruz. Şimdi imar durumu bilgilerini ekleyelim. İmar durumu butonuna tıkladığınızda seçtiğiniz belediyenin imar durumu sayfasına kolayca ulaşabilirsiniz. Buradan aldığınız verilerle yapılaşma fonksiyonu, yapı nizamı ve kat sayısı gibi bilgileri sisteme ekliyoruz. Eğer taşınmaza ait bir yola terk durumu varsa ilgili butona tıklayarak terk miktarını belirtebilirsiniz.
İncelenen belgeler bölümünde yapı ruhsatının tarih ve numarasını, yol altı ve üstü kat sayılarını, toplam bağımsız bölüm sayısını giriyoruz. Eğer taşınmazda tadilat ruhsatı, iskan izni ya da yapı tatil tutanağı gibi ek belgeler varsa bunları da buradan girebilirsiniz. Eğer taşınmaza ait bir enerji kimlik belgesi varsa ilgili butona tıklayıp enerji sınıfını belirtebilirsiniz. Ayrıca bina girişinin belirtilmediği ya da çatı katının olmadığı durumlarda ilgili seçenekleri işaretlemeyi unutmayın. Böylelikle rapor hazırlama sürecinin ikinci aşamasını tamamladık. Aşağıda yer alan metin kutularından oluşturduğunuz metinleri kontrol edebilir ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Tüm bilgileri girdikten sonra ekranın sağ alt köşesindeki ileri butonuna tıklayarak raporun son aşamasına geçiyoruz. Öncelikle taşınmaza ait eksik bilgileri tamamlıyoruz. Konum, yapı durumu, alan gibi detayları burada belirtiyoruz. Bu bilgiler raporun doğruluğunu ve kapsamını artırır. Sonra koordinat bilgilerini girdiğimiz taşınmazın bulunduğu bölgedeki konut ilanlarına göz atıyoruz. Bunun için sağ taraftaki sahibinden nokta com üzerinde göster butonuna tıklıyoruz. Emsal olabilecek ilanları seçmek için taşınmazın konumuna, özelliklerine ve şerefiyesine en yakın ilanları belirliyoruz. Bu ilanları seçip kopyalayarak emsal ilan bölümüne yapıştırıyoruz. RaporBox, girdiğiniz dört emsal ilana göre taşınmazın yasal ve mevcut durum değerlerini otomatik olarak hesaplar ve size önerilerde bulunur. Bu işlem hem zamandan tasarruf sağlar hem de değerleme sürecinizde sağlam bir temel oluşturur. Tüm bilgileri girdikten sonra ekranın sağ alt köşesindeki Kaydet butonuna tıklayarak raporunuzu tamamlayabilirsiniz. Kaydettikten sonra raporun ön izlemesini yapabilir, eksik veya yanlış bilgileri düzenleyebilirsiniz. Ve işte bu kadar. RaporBox ile kolayca rapor oluşturmayı öğrendiniz. Bir sonraki videomuzda şablonlarınızı nasıl düzenleyeceğinizi göstereceğiz. RaporBox ile işlerinizi hızlandırın, verimliliğinizi artırın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.